Merhaba arkadaşlar. Bu videoda nanka kelimesine beraber bakmaya çalışacağız. Örneklere vesaire. Bir dakika. Watashi tachi wa, watashi tachi wa. Biz ramen nanka tabemasen. Biz ramen falan yemeyiz. Ramen nanka tabemasen. Ramen falan yemeyiz. Bu nanka gramer arkadaşlar birçok kullanımı var. Burada biz bir tanesini göreceğiz. Ben buraya silmeyi unutmuşum. Buraya nanka gelecek. Neyse buraya nanka. Anlamı Allah Allah. Aa, bir dakika, şu yok, şu eğer yok, onu da silmeyi unutmuşum. Bir şeyin önemsiz, değersiz olduğunu bir küçümseme ifade eder yazmışım. Yani mesela ramen yiyoruz biz, bahsediyorum. İyi, siz ramen mi yiyorsunuz? Ben ramen falan yemem. Ben giderim böyle pahalı yemekler yerim falan. Yani makarna. Güzel, ne denir? Noodle değil mi? Noodle diyoruz. Sen noodle mu yiyorsun? Ben noodle falan yemem. Ben giderim işte pahalı şeyler, kebap yerim falan. Ya bunun gibi yani bir şeyi küçümsemek için senin gözünde o şeyin değersiz, sıkıcı, küçümsüyorsun o şeyi yani, onu ifade ediyor. Beraber bakalım örneklere. Watashi wa ben. Sakka ga daisuki desu. Bu benim. Ben diyorum ki ben futbolu çok seviyorum. Seviyorum tabi. Kenan san wa sakka wa shimasu ka? Kenan'a diyorum ki Kenan sen futbol oynuyor musun? Ben çok seviyorum futbol. Sen oynuyor musun? O da derse watashi wa sakka nanka shimasen. Ben futbol falan oynamam. Arkadaşlar burada bu şekilde cevap verirseniz bu ayıp olur. Rude. İngilizce'de ayıp. Yani bu şekilde cevap verilmez normalde. Yani bu şekilde kullanmamaya dikkat edin. Ben futbol falan sevmem derseniz o şeyi küçümsemiş. Yani futbolu küçümsediğinizi ifade ettiği için, karşıdaki de sevdiği için yani onu üzersiniz. Ona kabalık etmiş olursunuz. O yüzden bu şekilde söylenmez. Yani söylenir gramer olarak ama söylememeniz daha güzel. Yani yanlışlıkla öyle söylemeyin. PUBG nanka omoshirokunai. Bu şekilde kullanılabilir. PUBG nanka omoshirokunai. PUBG oynuyor birileri. İyi, ben PUBG sevmem. Ben PUBG falan oynamam. PUBG hiç eğlenceli değil gibi. PUBG nanka omoshirokunai. Hiç eğlenceli değil diyor. Burada PUBG nanka omoshiroi. Buraya olumsuz cümle gördüğünüz gibi de nanka getirmiş. Burası tuhaf olduğu için nanka, çünkü olumsuz da gelmesi lazım. Buraya nanka gelmiyor.
O yüzden bu yanlış. Bir de nanka'nın başka bir kullanımı var. Onu da yazdım. Nanka PUBG omoshiroi ne veya PUBG nanka omoshiroi ne. Buradaki nanka yukarıdaki nanka'dan farklı. Burada hani ya sanki nedense veya nedenini bilmiyorsun ama sanki böyle şey gibi. Mesela nanka atsui ne? Mesela filmde görmüştüm. Nanka atsui ne? Hani o sanki sıcak havalar gibi o anlamı katıyor. Yani PUBG oynamış veya PUBG izliyor adam, oynayanlara göre. Aa, sanki PUBG eğlenceli. Bu şekilde iki şekilde de söylenebilir. Nanka PUBG omoshiroi ne? PUBG nanka omoshiroi ne? Fakat bu bizim işleyeceğimiz şey değil. Bizim göreceğimiz gramer değil. Bizim göreceğimiz şey küçümseme olan nanka. Watashi wa ramen nanka tabemasen. Cümleye geri dönelim. İşte ramen diyelim mesela fakir yemeği diyelim. Herkesin yediği bir şey. Zengin yemek bir şey değil. Yemeği değil. O yüzden zenginler mesela küçümseyebilir. Yani biz ramen falan yemeyiz, gideriz pahalı şeyler yeriz gibi. Watashi wa ramen nanka tabemasen. Biz ramen falan yemeyiz. Bir de mesela burada söylenilen aslında örneğe bir bakalım. Kanji nanka benkyo shinakute mo ii yo. Kanji falan çalışmana gerek yok. Bu kişi ne yapıyor? Kanji'yi küçümsüyor. Yani kanjiye gerek yok diyor. Öyle düşünüyor. Ama tabii ki de öyle değil gerçekte. Kanji öğrenilmesi lazım. Bu kişinin tabii ki onun kendisine göre önemsiz olduğunu ifade de eder. Yani o kişiye göre onun şeyin önemsiz olduğunu ifade eder. Kanji nanka benkyo shinakute mo ii. Adam bana geliyor, ben Japonca çalışıyorum. Bunu söylüyor mesela. Kanji falan çalışmana gerek yok. Zaten kanji kimse çalışmıyor filan diye düşünebilir. Bu şekilde kanji nanka benkyo shinakute mo ii. PS5 nanka PS5 nanka iranai. Arkadaş diyor ki mesela PS5 alalım veya PS5 oynayalım. Ben de diyorum ki PS5 nanka iranai. Hani PS5'e gerek yok. PlayStation 5'e gerek yok. Soto ni asobi ni ikimashou. Dışarı oynamaya gidelim gibi. Bu adam oyun oynamayı sevmiyordur. Bu şekilde ona göre PUBG önemsiz. PUBG diyorum. PlayStation önemsiz oyun. Gel dışarı çıkıp oynayalım. Bir de filmde gördüğüm bir cümleyi yazdım. Orada bir tane kişinin şeyi var. Hayali var. Yani gelecekle ilgili bir hayali var. Ve başkası onu çalmaya çalışıyor. En sonunda işte diyor ki Watashi no yume omai nanka ni agenai wa yo. Omai nanka ni agenai wa yo. O karşıdaki kişinin küçümsüyor. Yani senin gibi birine ben vermem hayalimi diyor. Hayalimi senin gibi birine vermem. Omai nanka ni agenai wa yo. Sana falan vermem gibi.
İşte televizyon mesela, bana televizyon, ben televizyon izlemem, sevmem. Ben bunu diyebilirim mesela. テレビなんか面白くない. Televizyon hani hiç şey değil. Eğlenceli değil. Sıkıcı. テレビなんか面白くない. Yani küçümsüyorum televizyonu. O şeyi. 買いたくない satın almak istemiyorum. 買いたくない. Mesela ne yazılabilir? 結婚式に行かないから. 結婚式 düğün. 結婚 düğün, 式 düğün töreni. Diyor ki düğüne 行かないから. Gitmiyorum zaten diyor. Gitmeyeceğim için. 化粧なんか買いたくない. Hani makyaj falan satın almak istemiyorum. Makyaj malzemeleri satın almak istemiyorum gibi. 中古車. 中古車 şuradaki 中古 eski, ikinci el demek. Şuradaki 車 yani 車 birlikte 中古車. İkinci el araba falan 買いたくない. Satın almak istemiyorum. 中古車なんか買いたくない gibi. Neyse bu örnekler inşallah yeterli olmuştur. Benzer şekillerde çıkıyor bu şekilde. Bir dedik üç şeyi var. Bir küçümseme anlamında kullanılıyor. Bir de hani sanki diye çevirebileceğimiz anlamında kullanılıyor. Hava diyelim biraz sıcakladı. なんか暑いね dediğim zaman hani sanki sıcakladı, sıcak oldu anlamında. Neyse buraya kadar. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.